Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ilk videonun devamı. Evlilik çizgileriyle ilgili videonun ikincisi bu. Elimizdeki evlilik çizgilerinin farklı farklı anlamları var. Değişik değişik şeyleri var. Arkadaşlar en son kıvrımlı mıydı? Kıvrımlı şeyi anlatmış mıydık? Gönül bağlılıklarında aldanmaya eğilim, aldatmakla gelecek ayrılık belirtisidir. Bu çizgileri kıvrımı olanlar da aldatma bir dürtü halindedir. Onu anlatmıştık arkadaşlar. Dürtü halinde. Hani bu anlatmıştık ya, şuraya çiziyorum. Yani şurada olması gereken çizgi bu. Orada çok küçük olduğu için şurada şöyle kıvrımlı. Yani düz gitmiyor da şöyle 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 kıvrımları olup da gidiyor. Bunlarda dedik aldatma bir dürtüdür dedik. Bazen de bu sadece zihinsel düzlemde varlık gösteren fantazi olarak kalır. İçlerinde hep bir gün biriyle beraber özlemini, özlem değilse bile fantazisini taşırlar. Yani bu insanlar aldatma meyilli, bu içgüdüleri, yani sürekli başkalarında gözü, yani sürekli aldatma başka kadında, yani erkek olsun kadın olsun, hani gözü dışarıda tipler diyelim arkadaşlar bunlar için. Zinciri anlatmıştık galiba. En son nerede kalmıştık? Zincir zincir hani şöyle küçük küçük, şöyle çizeyim. Şöyle küçük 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 küçük. Şöyle küçük küçük zincir halindedir. Düz bir çizgi değil de şu evlilik çizgisiyle şu iki arada böyle zincir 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 gider. Şu şekil. Yani bir çizgi halinde değildir. Bu zincirin de iyi olmadığını diyor ki böyle bu çizgi olanlarda sadakat beklenmemelidir. Yani zincir olanlarda sadakat beklenmemelidir. Çünkü uzun süren sadık bir bağlılık söz konusu bağlılık konusunda yeteneksizdirler. Uzun süren sadık bir bağlılık konusunda yeteneksizdirler. En uzun gönül çizgileri, yani en uzun gönül alakaları bile flörtten öteye gitmez. Tabii ki bunlar da evlenirler ama evlendikleri gece bile başka şeyleri düşünmeye eğilimlidirler diyor. Yani bu zincirde kırık da arkadaşlar olursa pek dişim şey evlilikten yani bunların diyor olursa pek iyi değil. Yani zincir ve kıvrımın olması iyi değil. Bir de arkadaşlar bu yukarı doğru mesela şuradaki bu çizgi Yukarı doğru kıvrıksadan anlatmıştık. Bu yukarı doğru kıvrıksa iyi. Ama şurası yok. Burası aşağı doğruysa, yani yukarı ve aşağı doğru onu anlatıyorum. Ucu yukarı doğru kıvrılıyorsa fevkalade anlamlı ve mutlu bir evlilik hayatını müjdeler. Bu insanlar hangi maddi şartlar içinde bulunurlarsa bulunsunlar evlilik hayatında mutlu olmayı bilirler. Aslında kendi kendilerine mutluluklarını üretebilecek insanlardır. Beraberindekileri de mutlu ederler doğal olarak. Yani yukarı doğru kıvrılan insanı seçin. Çünkü gerçekten evlenilecek insanlar. Hem kendilerini de mutlu ederler hem karşısındaki insanları da mutlu ediyorlar. Aşağı doğru ucu aşağı doğru kıvrılıyorsa, yani biraz önce gösterdim ya, bu yukarı doğru değil de sadece böyle aşağı doğru kıvrılıyorsa mutsuz bir evliliği, daha doğrusu evlilikte aradığını bulamamayı haber verir. Yani aşağı doğru kıvrılması iyi değil, mutsuz bir evliliği ve aradığını bulamamayı haber verir. Bunlar genel anlamda karşı cinsle cinsel içerikli olmamak kaydıyla bir arada olmayı severler. Yani karşı cinsle, kadın olsun erkek olsun, karşı cinsiyle bir arada olmayı severler. Eşleri buna tahammül etmediği takdirle dırlanırlar. Eşlerinden kolay kolay ayrılmazlar ama ayrılmayı da göze alabilirler. Ama ayrılmayı da göze alabilirler. Yani bu biraz bunlar herhalde ayran gönüllü. <clears throat> Eğilme ne kadar çoksa ayrılma ihtimali de o kadar yüksektir diyor. Yani bayağı bir eğri ise ayrılma ihtimali de o kadar yüksek diyor. Kalp çizgisine ulaşıyorsa, yani şurada bizim bir kalp çizgimiz var ya arkadaşlar. Şuradan şöyle gelip uzanıp giden, şöyle uzanıp giden bir kalp çizgimiz var ya. Diyor ki şu evlilik çizgisi kalp çizgisine değiyorsa, şuraya geliyorsa arkadaşlar, bu insanların ayrılıklarına kesin gözüyle bakılabilir. Zaten aşağı doğru kıvrılması iyi değil. Bir de eğer kıvrılmış da kalp çizgisine de değmişse arkadaşlar, bu insanların ayrılıklarına kesin gözüyle bakılabilir. Her şeye rağmen evlilik sürdürülecek olsa bile, yani her şeye rağmen evlilik sürdürülecek olsa bile hayat bir cehenneme döner. Çünkü bu insanların hayatı kalbi hayattır. Çünkü bu insanların hayatı kalbi hayattır. Derunidirler. Yüreklerine binlerce kadını, erkeği sığdırabilirler. Ama bu cinsi bir ilişki veya ihtiyaçtan değil, sırf kalbidir. Yani bu insanlar böyle kalbi ona aşık olur, buna tutulur, ona şey yapar. Evlenmese bile hani evlenmese bile bu insanın evlenen cehennem azabı yaşar. Yani Diyor ki kalbi insanlardır diyor. Derunidirler. Yüreklerine binlerce kadını veya erkeği sığdırabilirler. Ama bu cinsi bir ilişki değil veya ihtiyaçtan değil, sırf kalbidir. Yani bunlar da böyle bir cins arkadaşlar. Yani böyle cinsler de var. Biri küçük çift çizgi, biri küçük çift çizgi. Yani şimdi iki çizgi var. Şöyle şuraya çizeyim. İki çizgi var. Biri küçük, biri biraz daha uzun ama böyle birbirine yakın iki. Biri küçük, biri büyük. Yani şunu şöyle küçük olarak görün. Şurası yok. Şu alttaki uzun. Şöyle yani. Bu kadar yakın değil de biraz şöyle, ay hepten karıştı. Neyse yani biri küçük, biri şey, araları biraz ayrık. Gönül çizgisi bu küçük veya ince çift çizgiden meydana geliyorsa kopacak, sonu gelmeyecek gönül bağlarından haber verir. Şayet başka çizgi yoksa, hani bu iki çizgiden başka, bu çift iki çizgiden başka, biri kısa biri uzun ama böyle yakın aralıklarla. Çok uzun değil bunlar, yani bunlar çok uzun değil arkadaşlar. Biri kısa, biri de biraz ondan uzunca. Şayet diyor başka çizgi yoksa bu insanların evlenme ihtimali hemen hemen yok gibidir. Bu ev, hani ben bir önceki videomda dedim. Hani bu insanlar genellikle evlenemez. Yani evlenemeyecek insan çizgisi nedir? Bu iki çizgidir arkadaşlar. Biri kısa, biri uzundur. Birbirine de yakın mesafede böyle iki kısa çizgi, biri biraz daha kısa, biri biraz daha uzun. Bu insanlar genellikle kolay kolay evlenemiyor arkadaşlar. Hemen hemen bu insanların evlenme ihtimali hemen hemen yok gibidir. Eğer başka çizgi varsa, yani eğer bu iki çizgiden başka bir işaret, eğer başka çizgi varsa bu işaret bozulacak bir nişanı gösterir. Yani bunlardan başka bir çizgi varsa o da bozulacak bir nişanı gösterir diyor. Çatalla başlıyorsa, yani hayat evlilik çizgisi şuradan başlar ya, bu çizgi şöyle çatalla başlıyor, şöyle devam ediyor arkadaşlar. Diyor ki bu evlilik için ciddi bir pürüzdür. Daha evliliğin başlangıcında gelecek boşanmayı gösterir. Daha evliliğin başında gelecek boşanmayı gösterir. Ancak bu çizgiyi taşıyan kimse kuvvetli ihtimalle boşandığı eşiyle yeniden evlenir. Yani kuvvetli bir ihtimalle çizgide devam ediyorsa uzunca, kuvvetli bir ihtimalle boşandığı eşiyle yeniden evlenir. Öyle insanlar da var. Bizim bir komşu var. Boşandığı eşiyle tekrar evlendi. Venüs halkası ile karşılaşıyorsa.
Bakalım 36. Şimdi arkadaşlar elimizin şurasında şöyle, yani şurada olursa şu Satürn halkası olur. Yani şurada şöyle başlayıp şöyle biten bir şeyse bu Satürn halkası olur. Ama şuradan başlayıp şöyle derince bir şey çiziyorsa bu Venüs halkasıdır arkadaşlar. Benim arkadaşım ve komşum Gülseren abla var. Bu işlerden çok iyi anlayan. Bu der ki Venüs zaten adı üstünde. Aslında bu insanlar evlilik için mükemmel karakterde ama seçicidirler. Seçicidirler. İyi insanı ararlar. Ve kolay kolay da bu insanlar seçici olduklarından dolayı pek aradıklarını bulamasalar da ama evlenilecek insanlardır. Çok iyi eş olurlar. Ama ki karşısındaki insan dengesiz olursa, yani böyle bozuk olursa diyeyim arkadaşlar, o insan diyor, o insan, bu Venüs halkası olan insan tepe taklak olur, darma duman olur. Yani bu Venüs halkası varsa bunlar çok seçicidirler, düzgündür, düzgün beraberlik ararlar, iyi insan ararlar. Ama ki karşılarına kötü insan çıktığı zaman da çok bunlar tepe taklak olur, alt üst olur. Diyor bu şey, yani bu Venüs halkasına bu çizgi, yani bu çizgi bu Venüs halkasına kadar gelmişse, evlilik çizgisi Venüs halkasına kadar gelmişse, cinsi istekleri düzensiz bir yapıyı gösterir. Cinsi istekleri düzensiz bir yapıyı gösterir. Bunlar evlilik hayatları içinde olmak üzere, ters ilişkilere yatkın olurlar. Çoğu kere cinsel açıdan soğuk ve bazen tatminsizdirler. Demek ki arkadaşlar bu evlilik çizgisinin Venüs halkasına kadar gelmesi pek iyi alamet değil. Yani tatminsizlik, biraz da ters ilişki mi diyor, ne diyordu bu? Ters ilişkilere yatkın olurlar. Düzensiz bir cinsel hayatı gösteriyormuş arkadaşlar. Soğuk ve tatminsiz insanlar. Yani karşınızdaki insanın da böyle bu çizgisinin Venüs halkasına değip değmediğine dikkat edin arkadaşlar. Kendiniz gerçi hani iyi olursunuz ama karşınızdaki insan sapık mapık olur, ona dikkat edin. Güneş çizgisiyle bitiyorsa arkadaşlar dedi ki şurada şu yüzük parmağının altında şöyle gelen bir güneş çizgisi vardır. Şöyle gelen bir güneş çizgisi vardır. Eğer bu gelip de böyle bu tek bir çizgi halinde böyle geliyorsa dedik arkadaşlar, neydi? Zengin bir evliliği, zengin olmayı ya da zengin bir adamla evlenip zengin bir hayat yaşamayı gösterir dedik. Bakalım Güneş çizgisiyle bitiyorsa, yani benim gösterdiğim o çizgiyle gönül çizgisi güneş çizgisiyle birleşen insanlar zengin evliliği yaparlar veya evlendikten sonra zengin olurlar, mutlu yaşarlar. Yani bu güneş, şu güneş çizgisine bu evlilik çizgisi geliyorsa bu insanlar çok şanslı. Evlilikte çok şanslı. Yani zenginlik açısından şanslı. Yani maddi durumu iyi olacak demektir bu insanın. Güneş çizgisi üzerinde adayla bitiyorsa bu sevimsiz bir işarettir. Bilhassa kadınlarda kocasını aldatma işareti olarak kabul edilir. Bunlar histeri derecesinde aldatmaya meyilli ve sadakatsizdirler. Yani bir kadının elinde arkadaşlar bu güneş çizgisine gelip de burada bir ada yapıyorsa, adayı anlattık, şöyle bir üçgen şeklinde, yani şöyle bir şey işte, tam şeyde olmasına gerek yok. Şöyle bir şöyle bir şeyse şurada mesela şöyle bir şey oluşuyorsa arkadaşlar, eğer bu kadın da olursa kadındaki işaret daha kötü. Yani erkekte de olması güzel değil. Bu aldatmadır. Hani kadına ama o zaman aldatılıyor. Zengin kocası var, aldatılıyor. Yani bu bir aldatma işaretidir. Evlilikte aldatma. O yüzden o önemli arkadaşlar. Dikine küçük bir hatla bitiyorsa, dikine küçük bir hatla bitiyorsa bu evlilikler için iyi bir işarettir. Bu evlilikler için iyi bir işarettir. Ani bir ölüm veya trajik bir hadise ile son bulacak bir evlilikler için iyi bir işarettir diyor. Ani bir ölüm veya trajik bir hadise ile son bulacak bir evliliği dile getirir. Herhalde bu evlilikler için iyi bir işaret değildir diyeceğine yanlış yazılmış. Bu da şöyle bir şey arkadaşlar. Şurada yani evlilik çizgisinde şöyle geliyor. Şurada bir işaretle bitiyor. Yani şöyle geliyor. Şurada keskin bir işaretle bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar arkada kedilerim görüyor. Maşallah, subhanallah, la kuvvete illa billah deyin de nazar değmesin. Yani bunlar benim küçükken büyüttüğüm kediler arkadaşlar. Bunların videoları var. Maşallah, subhanallah, la kuvvete illa billah. Yani ben bunları dördünü de küçükken 10 günlükken büyüttüğüm için nazara gelirler diye aklım çıkıyor. Arkadaşlar buna yani ne olur kedilerime nazar değdirmeyin. İşte bu dikine bir hatla kesildiyse diyor arkadaşlar. Böyle gelip de böyle kesik bir bitiyorsa diyor arkadaşlar.
Diyor ki bu evlilikler için iyi değildir. Ani bir ölüm veya trajik bir hadiseyle son bulacak bir evliliği dile getirir diyor. Kopuk. Kopuk. Yani iki parça olmuş. Şöyle. Evlilik çizgisi böyle. İki parçaya bölünmüş. İki parça olmuş gönül çizgisi, yani evlilik çizgisi bir önceki şıktaki gibidir diyor. Ani bir ölüm herhalde. Bir önceki şık ani ölüm. Trajik veya ani bir ölümle son bulacak bir evliliği dile getirir diyordu bir önceki. Ancak bunlar da anilik zayıftır diyor. Keskin bir çizgiyle çizilen hani bir ölüm, ani bir ölüm trajik bir hadiseydi. Ama burada diyor anilikler daha zayıftır. Yani insan sona yaklaştığını hisseder. O yüzden de ayrılık veya olacak hadise karşısında sarsıcı olmayabilir. Bunlar bu iki kopuk yani kötü bir şey yaşıyor ama hani şu kadar, şunun kadar o kadar değil. Bunlar hissediyor. Biz bu iş ayrılığa gidiyor ya da bu iş işte kocam hasta ölecek. Şöyle böyle yani hissediyor. Bunu kabulleniyor. Hani ani keskin değil de biraz daha sindire sindire, kabullene kabullene. O yüzden ayrılık veya olacak hadise o kadar sarsıcı olmayabilir. Ancak elinde böyle çizgiler taşıyan bir iki aile evliliğin devam ettiğine şahit oldum. Ama kavgaları eksik olmazdı diyor. Yani evlilik devam etse de hani bitti de hani uzatmaları oynuyor gibi arkadaşlar. 90 dakika bitti de uzatmaları oynuyor gibi. Yani o kopuk olması pek iyi bir işaret değil. Küçük çizgilerle kesiliyorsa şunu arkadaşlar. Mesela bu şu bir evlilik çizgisi ya arkadaşlar. Bu kadar uzun olmaya gerek yok arkadaşlar. Bunu burada düşünün. Şöyle küçük bir çizgi ve şöyle yani böyle kesiyor. Yukarıdan yukarıdan kesiyor böyle. Anladınız mı? Diyor ki küçük çizgilerle kesiliyorsa boşanma ihtimaline dikkat çeker. Evlilikte geçimsizliği haber verir. Bu çizgi onu elinde taşıyan tarafı daha dikkatli olmaya davet eder. Yani kişinin kendi elindeyse o kişiyi daha dikkatli olmaya davet eder. Bir ayrılık olacaksa sebebi sen olacaksın der. Yani bu çizgiler elinde olan bir ayrılık olacaksa sebebi sen olacaksın dermiş. Kadınlarda bu durum bazen kısırlık işareti de sayılır diyor. Yani bu kesik kesik işaretler kadında kısırlık işareti de sayılabiliyormuş arkadaşlar.
Bir çizgiyle kesiliyorsa bu da ayrılık ihtimalini gösterir. Bu insanların dul yaşama ihtimalleri de mevcuttur. Arkadaşlar yani bir çizgiyle kesiliyorsa, yani şöyle ama şöyle kesilmiş, ortalarda bir yerde kesilmiş. Diyor ki bir çizgiyle kesiliyorsa bu da ayrılık ihtimalini gösterir. Bu insanların dul yaşama ihtimalleri de mevcuttur. Dikine inen iki paralel çizgi ile kesiliyorsa bu anlamı daha da güçlendirir. Hatta daha sonra yapılacak evliliği de kapsayabilir diyor. Hatta daha sonra yapılacak evliliği de kapsayabilir. Yani böyle gelmiş, işte bir burada dikine kesmiş, bir de burada dikine kesmiş. Bu diyor daha sonra yapılacak ikinci bir evliliği de gösteriyormuş arkadaşlar. Bu ikinci çizgi. Bir de arkadaşlar şeyler var. Şey üzerindeki ne diyeyim arkadaşlar? Evlilik çizgisi üzerindeki şeyler, işaretler. Mesela nokta. Ben onları okuyayım, siz şey yapın. Haç işareti şöyle artı yani. Bir de yıldız işareti var arkadaşlar. Şöyle üç çizginin kesişmesi. Yani düzgün çizemedim oraya aynı şeye bakarak. Yani üç çizginin kesişmesi, yıldız işareti arkadaşlar. Diğer videolarımda kaç kere gösterdim. Yıldız işareti varsa arkadaşlar bu evlilik çizgisinin üzerinde. Mesela evlilik şunun şeyini göster bakayım. Mesela şu evlilik çizgisi arkadaşlar. Mesela şurada düşünün bunu. Bu çizginin üzerinde şöyle bir yıldız işareti var. Bir de şöyle mi çizeyim? Şöyle bir yıldız işareti var. Evlilik çizgisinin üstünde. Yıldız işareti açık bir şekilde dul kalınacağını ve dul yaşanılacağını dile getirir diyor. O zaman yıldız şeyin üzerinde iyi değil. Haç yani artı işareti bu çizginin üzerinde. Nikah diyor. Üzerinde haç bulunan nikah, gönül çizgisi boşanma ile biten 41 evliliği ifade eder. Boşanma ile biten 41 evliliği ifade eder. Eşit ölme ihtimali olarak da yorumlanır. Yani artı işareti, yani haç işareti de iyi değil arkadaşlar. Bir de nokta var, noktalı. Yani çizginin üzerinde nokta gibi. O da diyor ki hastalıkların yol açacağı ayrılık veya boşanma. Yani eşin hastalığı, mesela diyelim ki eşte herhangi bir hastalık var.
Ya da hastalık mesela, yani hastalık düşünün, siz şey yapın. Hastalıkların yol açacağı ayrılık veya boşanma, bir hapis dolayısıyla uzun müddet eşini bekleme ihtimalinde haber verir diyor. Yani bu hastalıktan dolayı ayrılma, boşanma da olabilir. Bir hapis dolayısıyla uzun bir müddet eşini bekleme ihtimalini de haber verir diyor. Ada. Adayı gösterdim arkadaşlar. Şöyle bir işaret işte, yani tam üçgen olmaya gerek yok. Şöyle bir şey. Bakın. Yani şöyle bir şey, şöyle bir şey. Şöyle biraz daha düzgün çizeyim. Şöyle. Yani şöyle bir ada işte düşünün arkadaşlar. Bu da bitti galiba. Ada da arkadaşlar sevimsiz bir işarettir. Yani bunları evlilik çizgisinin üzerindeki ada işaretini anlatıyorum arkadaşlar. Yani bunu da şöyle göstereyim. Hani evlilik çizgisinin üzerindeki adayı göstereyim. Şöyle bir şey var. Şöyle bir devam. Ama bu evlilik çizgisinin içinde böyle bir ada var arkadaşlar. Diyor ki sevimsiz bir işarettir. Bu çizgi üzerinde bulunan bir ada bütün kitaplarda eşini aldatma, bilhassa kadınlar için işareti sayılmıştır. Aldatma işareti sayılmıştır. Sosyal olaylar veya bir zina sebebiyle yıkılacak evliliklerden de haber verir. Bazen bu zina hiç gerçekleşmemiş de olabilir. Gerçekleşmese bile bir işte adı çıkar, şeyi çıkar, falancayla filancayla ismi çıkar. Yani iyi bir şey değil. Bir şekilde boşanma olur. Sonu boşanmayla biten ve hani konusu da aldatma olan şeyler arkadaşlar. Bu sevimsiz bir işaret. Fazla sağlam olmayan zincir. Mesela bu çizginin, mesela bu evlilik çizgisi, yani şu kısımda olan evlilik çizgisinin üzerinde onu gösteriyorum arkadaşlar. Orada olacak bir şey. Şöyle bir zincir gibi bir şey var. Sonra tekrar devam ediyor. Yani burada bir şeylik var. Ya da böyle zincir zincir gidiyor da olabilir. Ya da evlilik çizgisinin içinde bir zincir olabilir. Zincir diyor fazla sağlam olmayan geçici bağlılıkları dile getirir. Fazla sağlam olmayan geçici bağlılıkları dile getirir. Bunlar evlenseler de eşlerine sıcak bir ilgi ve sevgi gösteremezler. O zaman arkadaşlar bu zincir olandan uzak duracaksınız. Kare. Kare güzel bir işarettir. Sağlam bir evlilikten haber verir. Mesela bu kareyi biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu nereye çizeyim? Şöyle çizeyim. Şurada bir kare var. Şöyle bir kare. Ada gibi değil de bu keskin hatlı bir kare. Şöyle. Yani evlilik çizgisi üzerinde bir karenin bulunması. En güzel şey bu arkadaşlar. Kare olması.
Kare güzel bir işarettir ve sağlam bir evlilikten haber verir. Bu insanlar iyi bir evlilik <clears throat> yaparlar. Uyumlu ve fedakardırlar. Gönül çizgisinde kare bulunan bir insan mutluluk yolunda iyi bir yardımcı, mutluluk yolunda iyi bir yardımcı, yani iyi bir eş bulacağına kesin gözüyle bakabilir. Bu o insana şans da getiriyor. Yani mutluluk yolunda iyi bir yardımcı, yani iyi bir eş bulacağına da kesin gözüyle bakabilir. Çünkü kare hedefe giderken dışarıdan gelen destek kuvveti gibidir. Çünkü kare hedefe giderken dışarıdan gelen destek kuvvet gibidir. Hani ben diğer önceki şeyde kare, elinde kare olan insan dualı gibidir demiştim. İşte anasının duasını almıştır, babasının duasını almıştır. Bir hayır yapmıştır, birisine bir hayır yapmıştır, bir hayır duası almıştır. Kare güzel bir işarettir. Kötü bir şey olsa bile o insanın korunacağına işaret. Evlilikte de olursa o insan işte anasının duasıyla, babasının duasıyla, birisinin duasıyla iyi bir evlilik yapacağına da işarettir arkadaşlar. Bakalım nerelerde kaldık? Kare, kare bitmiş. Ha, kareyle de bitmiş. Bakalım eksik bir şey var mı? Eksik bir şey yok. Hepsini okuduk arkadaşlar. Yani evlilikle ilgili 25 dakika olmuş. Evlilikle ilgili bütün çizgileri hemen hemen söyledik arkadaşlar. Hemen hemen söyledik. İşte aşağı yukarı bunlar arkadaşlar. Evlilik çizgisiyle ilgili şeyler bunlar. Başka sefere daha başka el çizgilerini yorumlayacağım. Böyle detaylı detaylı. En azından aklımda kaldığı kadar değil arkadaşlar. Kitaptan birebir okuyarak olursa siz de daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Siz de daha iyi anlarsınız. Göstere göstere, elimizde de göstere göstere. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz, yani kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum, like, beğeni yaparsanız da ayrıyeten daha çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler.